Arkadaşlar biz bugün ne yapıyoruz? Brooklyn'de e, e, kimseden e, mesela bilmediğimiz, tanımadığımız bir adamdan gidip soruyoruz ki senin en rezil ha, hangi olayın olduğunu değil.
Oldum.
E, kuzenimin, kuzenime veriyorum şimdi.
Evet. Selam arkadaşlar. Şimdi gidip insanlardan en rezil olduğunu anları soruyoruz ve başlasın.
Evet arkadaşlar, burada biraz hızlaştırıyoruz çünkü boş boş geziyoruz ancak. İnsan aktarıyoruz. Evet geldik. Allah şu beni buldu. Yazıyoruz en rezil olduğun an. Bakalım ne yazacak. Ama çok bekliyor. Bekliyor, bekledik, bekledik.
Arkadaşlar kız mal gibi suratımıza bakıyor lan, ne gözlüyorsun yazsana.
Arkadaşlar ne olursunuz, bu bizim ilk videomuz. Xahiş ediyoruz. Bize bir like atın, bir beğenin ne olursunuz.
Arkadaşlar danışanınızı galiba e, bulsanız e, bilin ki Azeriyiz. Azeriler selam yazın.
Tamam mı? Allah için yazın.
Ah yazdı. Arkadaşlar diyor benim en rezil olduğum an yok. Yalansa tapana, e, kafana benim boyda taş düşsün. Değil.
Yani böyle sözler demek istemez ama biz Azerbaycanlıyız, ona göre hep diyoruz.
Tamam. Tamam deyip gidiyoruz ve hızlaştırıyor. Ah birini bulduk arkadaşlar.
Kara çocuk.
Arkadaşlar bu tipe baksanıza ya.
Çok minnoş.
Küçük küçük duruyor. <laughs>
Küçük lan. Küçük yazmış.
Ee, arkadaşlar sordum en rezil olduğun an.
En rezil olduğun an.
Arkadaşlar şimdi şunun cevabına bakın siz.
Herkese tepemize dolaştı.
Evet arkadaşlar kamera işte ben.
Neden bakalım?
Şimdi biraz arkadaşlar salam diyor.
Salam. Bana salam yazıyor.
Arkadaşlar yazdı ki sekiz yaşında altıma sıçtım. Şurada
Herkes altına sıçıyor zaten. Ben her yerde sıçıyorum.
arkadaşlar şurada gülmekten karnıma ağrılar girdi. Şimdi öleceğim.
Tamam arkadaşlar. Şimdi burada bekliyoruz.
Ee, şurada e, en rezil olduğum anı soruyorum. Neden? Arkadaşlar bu kız bir karakter zaten. Hiç sevmedim bunu. Adı da yazıyor. Anlamadım ne demek istediğini. Ve cevap vermemede kendini zor tuttu. Bunu dövecektim. Kendimi zor tuttum yani. Bakıyor.
Dövmesi var lan çocuğun elinde. Ben de yazmadık ve gittik buralardan.
Evet.
Dedim hadi gidelim. Yine çocuk bulduk.
İyi. Bakıyoruz.
Ne yazıyorsun kızım sen?
Bakıyoruz, bakıyoruz. Arkadaşlar yazdım ki en rezil olduğum an e, diye ben bugün pasta yeri açıyorum diyor. Ne diyor lan? Arkadaşlar burada bana pis söz yazıyor ve sıcı yazıyor arkadaşlar.
Anlamadık gitti.
Burada galiba benim en rezil olduğum an oluyor. Ve utana utana arkadaşlar kendimin sıfatına bakıyor. Herkes bana bakıyor. Yani en büyük rezil olduğum anlardan <laughs> birini yaşıyorum.
Ve gidiyorum arkadaşlar.
Hadi gidelim artık. Aslında ben yokudum burada. Bu çekiyorum.
Arkadaşlar zaten bundan sonrasını e, çekmedim. Rezil oldum, utandım yani. E, evet e, bu kadar böyle geziyorum. Sonra çıkıyorum arkadaşlar. Rezil oldum yani.
Hoşçakalın arkadaşlar. Gene bak biz korku videoları çekecek. Ne olur lütfen bakın ve abone olun.
Evet, abone olmayı, like atmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen, sizi çok seviyorum arkadaşlar. Sizin için, bunlar için çok <laughs> çok uğraştım arkadaşlar.
Zor. <laughs> Evet arkadaşlar. Siz onlara ona baş, baş koşmayın arkadaşlar. Sağ olun. Türklere çok selam bizim kardeşlerimiz.
Sizi çok seviyorum. Evet kardeşim, hoşça.
Hoşçakalın.